Allah'a iman ediyorsan, rahmetine inanıyorsan, hikmetine inanıyorsan, kudretine inanıyorsan, iradesine inanıyorsan, sen Müslümansan, sen bil ki Allah sana şer yapmaz. Allah sana şer yapmaz. Hak şerleri hayır eyler. Zannetme ki gayr eyler. Arif anı seyreyler. Arif, Allah'ın hikmetini bilen onu öyle görür. Öbürü bela görür. Öbürü rahmetini de görür. Görelim Mevla neyler? Neylerse güzel eyler. Vallahi güzel etmiş. Billahi güzel etmiş. Tallahi güzel etmiş. Görelim Mevla netmiş. Netmişse güzel etmiş. Sakın deme bu neden böyle. Yerincedir ol öyle. Tefviz-i umur eyle. Görelim Mevla neyler. Neylerse güzel eyler. Kardeşim, sakın deme bu neden böyle. Bak İbn Mesud ne dedi? Keşke bu böyle olmasaydı diyeceğime gökten düşseydim. Sakın deme bu neden böyle. Yerincedir ol öyle. Tamam. Hikmetini bilen arif diyor. Bak Allah'a bileceksin ki, sıfatlarını bileceksin ki bu Allah böyle bir şey yapar mı ya? Bana bela için. Mutlaka bunda da bir hayrım var ama. Zaten ecel geldiğinde ölmeyecek miydi? Efendim, kafir ölme tehlikesinden kurtuldun. İmansız ölme tehlikesinden kurtuldun. Ondan kurtuldun. Yaşasan ne olacaktı belli değil. O ne olacaktı belli değil. Bu ne olacaktı belli değil. Ama şu belli ki göçük altında ölen şehit oldu. Burada sen kârdasın. Ama o binayı yanlış yapan, onun demirini eksik eden, efendim bilmem sıvasını şeyini, sıvayla çok şey olmuyor da, ne diyeyim, harcını, kolon kesen, aşağıdan kolonu kesmiş. Galeri yapıyorum diye kolonunu kesecekler. Aşağı, burada bile burası biz almadan evvel şey olacaktı. Allah'tan Hacı Ferset Efendi, Allah rahmet eylesin, kabri nur olsun. Hiçbir kolonları kesmedi. Burada da bayağı da kolon, sağlam kolonlar yapmış mesela. Eşin sen burada cemaat beni göremiyor şuradan arkadan diye. Efendim bayağı da bir direk var, bayağı mani oluyor. 2-3 kolonu keselim. Ne olacak ondan sonra? Bütün binada yukarıdan aşağı indi başımıza. Olduk katil. Katil. Şimdi bu katil. Bunun tedbir farz. Bunu yapan kebair günah işliyor, cinayet işliyor. Bunları konuşmuyoruz. Bu suçludur. Bu ayrı bir şey. Şimdi Allah bana bunu neden yaptı meselesinden darlanan Müslümanların kalbine teselli bahşediyoruz. İtikatlarını düzeltiyoruz.